Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir salata tarifi hazırladım size. Bu sene bende takıntı yaptı zira. Karnabahar sevmeyenleri iddia ediyorum ki kendine bağımlı yapacak türden bir salata bu. Salatamızı yapmaya e, karnabaharlarımızı haşlayarak başlıyoruz. Minik minik parçalara ayırıyoruz. İsterseniz buharda da pişirebilirsiniz. Bir küçük kase dolusu kuru domates ekliyorum. Benim domateslerim zeytinyağı içinde bekliyordu. Ee, içinde biberiye ve sarımsak da var. İsterseniz siz sıcak suda, kaynar suda beklettiğiniz kuru domatesleri ekleyip üstüne de üç dolu kaşık sızma zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çorba kaşığı nar ekşisi ekliyorum. Bir küçük kase nar ekliyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Tüm aromaların birbirine geçmesi lazım. Ee, sarımsak rendeleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim kuru domateslerim sarımsaklıydı zaten. Son olarak da bir avuç dolusu ceviz kırıyorum. Biraz irice kırıyorum. Karnabahar büyüklüğüne yakın neredeyse. Ve salatamız hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil butonuna dokunmayı unutmayın lütfen. Yapacak olanlara afiyet şifa olsun diyorum. İyi günler.